Arkadaşlar bugün gerçekten like atıp abone olun demeyeceğim çünkü kuzenimin yani Mehmet biliyor bilmeyenler için Mehmet'e çocuğa bildiğin Draco çıktı.
Evet. Ben bunu nasıl adam?
Ya oğlum sus. Ya arkadaşlar bakın Draco çıktı yani şu Draco'lu Mehmet. Ya daha bu Draco çıkmadı, efsane çıkardım çocuğu. Draco. Bak emoji bile atıyor ya. Boşa bak. Draco çıktı diye hemen heyecanlanma. Daniel Draco efsane bir karakter. Senin daha 10 tane.
Kazandık.
Ya
Hiçbir takımı öldürmeden kazandık.
Lan sus! Çeneni sus bir ya. Sabahtan akşam kadar bir çene. O çeneyi duyacağım ben ileride. Gel. Gel.
Hadi.
Aha baz atlayacak. Ah! Ah! Ben de size kazanım. Kaç kaç.
Canım attı. Öldüm.
Alırız ya. Ay nasıl alamadık ya? Ama harbi diyorum çocuğa nasıl Draco çıktı ya. Yani.
Ama belki.
Her Mehmet'in istediği bir karakter var. O da ok atan. Yani boğ istiyor yani.
Ama o kadar çok iyi ya.
Ok adam, ok adam, ok adam. Evladım ok adamdan daha da iyi karakter var.
Ne?
Draco.
Aynen bırakı da iyi.
Acaba ben bunun hesabını da oynayacağım tabii. Yani 400'e kadar ben kastım hesabını. O kasmadı. 400'e kadar.
Ne zaman oynayacağız? Hadi artık ya girelim şuna.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yemin ederim şu an çok çılgın. Yani.
Resmen Draco çıktı ya.
Ya Draco çok iyi bir karakter.
Evet.
Efsane en iyisi de diyebiliriz ama benim en sevdiğim oranında Crow karakter. Şu an Crow açıyorum yani. Neredeyse az kalmış ya. İsterseniz arkadaşlar hemen profil fotoğrafını gösteririm. 8 karakter Draco var. Jack'i seçme oğlum, Draco seç.
Neden?
Draco çok iyi.
Yok ben
Ya oğlum onu mu yeneceksin? Tamam hadi. Hadi seç.
seçtim ya. Normal'i seçtim.
Akşam buna 5 arasında servis verildi bize. Ama buna verilmedi sağ olsun. Çünkü oyun vermedi. Karşıya da Draco var karşıya da.
İnşallah o
Bak. Nasıl susmuyor çene var bunda da ya. Ben Draco'ya maxlayacağım seninle.
Draco'yu var ya.
Lan!
Şey alacağım.
Nasıl çocuk bu? Dal dal vur. Ya dalma.
Ama şöyle.
Dalma dal. Ya bu Draco çok istiyorum ben de ya.
Öldüm ya. Hay senin. Haşartı değiştiriyorum hadi ben karakter değiştireyim. Ya olursa Draco seç. Draco. Draco seç. Şimdi düşük kupalı bir karakter alayım ya. Yeni. Mesela Pearl alayım ya.
Yok. Değil.
Pearl. Lan da oğlum nereye girdin tekrardan?
Evet.
Oha kostümle girmiş bir de ya. Arkadaşlar bir dakika. Çık şuradan. Başlatıver ya. Allah Allah. Sen niye Jack'i seçiyorsun? Draco var sende bir de. Efsane bir karakter. Yani efsanevi karakter.
Ekin satan.
Eagle adam mı?
Ya o baksana fırın adam. Benimki çok kötü atıyor biraz değil mi?
Ne bileyim sen kötü adamdan.
Öldürdüm. Tamam.
Dal dal! Amcanı dal! Abi dalsana. Ya dal dal korkma. Nerede? Dal! Vur!
Yeah.
Mama onu bir zahmet al ya.
Hadi bir kazan. Hadi kazan kazan.
Ya oğlum bir dur.
Bir kazan. Kazan.
Ya onu da alamadın ya. Yine zaten. Sinirliyim. Ama Draco çıktı yani. 100 kez yiyeceğim artık ben bu konuyu çünkü Draco'yu ben istiyorum yani. Aslında istediğim Crow. Crow kredi yoluna açacağım. Ama Draco nasıl çıktı buna? Kıskandım şu an. Hadi. O bize değil. Hadi. Adam orada zor durumlar geçiriyor. Dal! Lan oğlum. Yani. Oh aldık.
Aldık kupayı.
Kupayı almadık şimdi.
İnşallah sonuncu turu kazanırız değil mi?
Oha! Başka ulti kullandım be.
Git lan.
Şu an biraz gitti. Deneyelim. Hadi. Bana da efsane Draco ver. Draco ver hadi. <laughs> Ya Draco nasıl verecek ki bana ya? <laughs>
Hiç ben bırakıyı alayım.
Bak ya. Çok güzel. Bir dakika, bir dakika. Sen. Oha Mehmet. Ve o katana açtı. Mehmet yani bu boyu açtı. İlk destansı.
Alacağım.
Dur. Dur lan bir dur.
Alacağım.
Aa. Ne çıktı? Boğa mısın? Ve arkadaşlar şu an 10 tane karakter var hesabında. Şu an 9.
O bir tane daha geliyor.
Bir tane daha açacağız. 8 bit abi. Burada kesinlikle 8 bit yani. Hani şuradan bir çıkıyorum.
Tamam hadi ver.
Draco ile oyna. Draco ile oyna. Draco, Draco.
Bırakı.
Da Draco ile oyna.
Bu mu?
O değil. Dur dur. O değil, o değil, o değil. Şimdi. Ha profil fotoğrafını değiştir sen ya. Shelly'yi de değiştir. Shelly bu değil. Draco'ya koy. Draco dur dur. Draco. Koyduk, tamam. Başlat.
İnşallah ilk bir tane daha bırakı çıkmaz yoksa yenilerek değil mi?
Ya Draco sende var yani. Bende yok.
Bir tanesi karşı takımda kesin vardı değil mi?
Ne yapayım ben ya? Draco'yu da istiyordum ama hav çocuğum daha çıktı.
Oh sonunda çıkmadı. Aa bak.
Ne? İlk defa mı görüyorsun yani? Hiç mi çikolata yemedin? Hiç mi şeker yemedin ya? Hem dalıyorum manyak.
Sakın abi bir sorun.
Alırsın. Ha can. Can bas pardon. Poco can. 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 Hadi. Bence Poco alır. Artık alır mı onu bilmiyorum.
Hadi kazan bizim için. Kazan bizim için. Hadi kazan kazan kazan. Kazan bizim için.
Çok güzel.
Yes kazandık.
Bir defa mı kazandım?
Neyse şimdi. Spike'in de sesi yok ki.
Biliyorum abi bekle.
Aldık.
Kupayı aldık, kupayı aldık.
Ne dersin, bugünlük yeter mi ya?
Yok ya.
Ha, bugünlük yeter mi?
Bu öküz.
O ses bu çok kötü. Aralarında.
Hadi.
Ha, bugünlük. Yarın devam ederiz zaten. Hadi bugünlük kapatalım videoyu. He?
Yok.
Hadi.
Yok ya.
Bak Mehmet. Arkadaşlar biz kapatıyoruz.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir yani ben buna doğru açıkçası şimdi döveceğim şimdi. Ya Bahadır! Süper bana dur kafayı yok kanını geçirsin. <laughs> Ya da bir dakika Crow ver lan, ben Crow sevmiyorum. Ben Crow seviyorum ya. Kupa yoluna bak, hala kupa yoluna bak, sanki tüm ödüllü olacak. Eller daha var onlara. Pis aldı. Arkadaşlar videomuzu abone olup like atmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın.
Evet.
Seviyoruz. Bye.